Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Kilis'e roket atıldı. Yaralı asker ve polisler var. Kilis'teki Öncüpınar sınır kapısı bölgesine PKK'lı teröristlerce roket atar saldırısı düzenlendi. Saldırıda biri komiser 6'sı polis olmak üzere 8 güvenlik personeli yaralandı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından terör örgütü PKK, YPG'ye yönelik Pençe Kılıç Harekatı başlatıldı. Hain teröristler de Kilis'te Türk askerine saldırdı. İçişleri Bakanlığı, saldırıda bir komiser 6'sı polis olmak üzere toplam 8 güvenlik personelinin yaralandığını açıkladı. İçişlerinden yapılan açıklama şöyle: bugün Kilis Öncüpınar sınır kapısında konuşlu polis özel harekat yerleşkesine PKK, PYD terör örgütünce Tel Rıfat bölgesinden çok namlulu roket atar, ÇNRA saldırısı düzenlenmiş, saldırı sonucu, bir komiser, 6'sı polis memuru olmak üzere 8 güvenlik personeli yaralanmıştır. Roketli saldırının ardından bölgede görevli Türk Silahlı Kuvvetleri personeli tarafından da saldırıya misliyle karşılık verildi. Bölgede güvenlik önlemlerinin artırıldığı gelen bilgiler arasında. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.